Herkese selam. Kurmuş olduğum bitkili akvaryumun son durumu hakkında bir video çekmek istedim. Bu kurulumdan sonraki ilk video. Kurulum videosunda görmediğiniz bazı bitkiler ve daha sonra eklediğim canlılar var. Bunları sizlerle paylaşayım. Bitkili akvaryumlarımın bana göre olmazsa olmazı neon tetralardan ekledim. Daha doğrusu bunlar kardinal tetra. Ee, Ember tetra aldım fakat bilmiyorum bunları e, devam ettirir miyim, ettirmez. Şurada bir tane Ramirez'imiz var. Ee, erkek kendisi. Henüz dişisi yok çünkü bulamadım. Yani aldığım yerde yoktu. Ee, önümüzdeki günlerde gelecek. Ee, Ember tetralar var. Ee, yaklaşık altı tane çöpçüm var. Bir tane de vatozum var. Bir de neden bu akvaryumda olduğunu bilmediğim full red lepistes çiftim var. Ee, yani görüntüleri çok hoşuma gitti. Aslında lepistes bakmak istemiyordum. Fakat nedense aldık, koyduk. Şu anlık bir sıkıntı çıkarmıyorlar. Gayet güzel bir şekilde geçiniyorlar birbirleriyle. Tabii yavru alma konusunda ne olur bilemiyorum. Balıkları aç bırakmadığım sürece bitkili akvaryumda aman aman bir kayıp yaşanacağını düşünmüyorum ama e, bakıp göreceğiz yavru alabilirsek. E, bitki olarak da kurulum videosunda göremediğimiz, şöyle göstereyim. Şu bitkiden ve gül bitkisi aldım. E, ara ara karbondioksit kullanıyorum ben. Şöyle göstereyim. İstan'ın on altı gramlık kartuşlarıyla bunu sağlıyorum. Kurulum videosunda Sunsun H V altı yüz üç B filtreyi takmıştım. Fakat bu filtre su kaçırdığı için e, J B L marka E dört yüz iki dış filtre aldım. E, filtre konusunda şunları demek istiyorum. Kesinlikle muhteşem. Yani e, zaten filtrenin videosunu e, koydum kanala. E, malzeme kalitesi olsun, filtrasyonu olsun, e, kuvvetli bir filtre. Yani bu akvaryum bu filtre için küçük bile. E, gerçekten başarılı buldum kendilerini. Ses olarak da şöyle diyeyim. Filtrenin çalıştığını anlamanız için kulağınızı filtreye dayamanız gerekiyor. Yani o kadar sessiz çalışıyor. Ee, ısıtıcım Smart markalı, yaklaşık beş yıldır bende olan ve kendim de ikinci el aldığım elli wattlık Smart marka bir ısıtıcı vardı. Bu ısıtıcının içerisinin buharlaştığını fark ettim. Bir de e, su sıcaklığı biraz sıkıntılıydı. E, o yüzden uzun araştırmalar sonucunda Aquael marka bir ısıtıcı almaya karar verdim. Neden bunu tercih ettim? Bu plastik bir ısıtıcı. Ee, ve bu otuza otuz ölçülerinde bir akvaryum. Yani bu küçük ve e, görüntü olarak diğer ısıtıcılara göre bence daha güzel duracak. Böyle akvaryum içerisinde cam bir çubuk olmasındansa tek renk güzel bir şey olmasını tercih ettim diyebilirim. Ee, bir de Tropical'in Amerikan S yemini aldım. Bunu da şu arkadaş için aldım. Çünkü kendisi ee, sadece dipten besleniyor. Bunlar da kendisine yemlerin ulaşmasına izin vermediği için bu da dibe çöken e, bir yem ve de Amerikan cikletleri için e, önerdiler. Deneyeceğim. Şimdi şu ısıtıcıyı kutusundan çıkaralım. Hatta ben şöyle kenara koyayım. Kutunun içerisinde ısıtıcının kendisi şu şekilde görünüyor. Umarım ışık yeterli olur. Şu benim elimden bulaştı. Ee, bir de ısıtıcının vantuzlu aparatı var. Bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Isıtıcıyı üstten geçirdiniz mi şipşak duruyor. Ee, bu ısıtıcıyla alakalı değinmek istediğim bir diğer nokta, ısıtıcının üzerinde hali hazırda termometresi de var. Yani e, sıcaklığı hem yükseltiyor, yani istediğiniz dereceye getiriyor, hem de size hali hazırda suyun sıcaklığını da gösteriyor. E, bu yüzden bunu tercih ettim. Bu yüz wattlık bir ısıtıcı. Şöyle kutusunun üzerinde kaç santimmiş? Evet, yirmi santim bir boyu var. Bence gayet başarılı. Akvaryumun içerisine yerleştirdikten sonraki görüntüsünü de sizlerle paylaşacağım. Isıtıcıyla alakalı paylaşmak istediğim bir diğer konu ise ayarının böyle diğer ısıtıcılardaki gibi çevirmeli değil de basmalı olması. Bu şekilde birer derece şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim. Ben yirmi altı dereceye ayarlayacağım. Diyor ki yirmi altı dereceye ayarladın. Ben şu an ısıtmaya çalışacağım. Yani şu yanıp sönen ve yirmi altıya kadar gelen şey bunu gösteriyor. Ee, içerisine yerleştirdikten sonra da o ısıya Geldiği an duruyor ve e, sonrasında akvaryumun ısısını size gösteriyor. Bence yani şu an piyasada satılan çoğu ısıtıcıdan daha başarılı bir özellik olmuş. Isıtıcıyı akvaryuma yerleştirdim. Şöyle bir görüntüsü var. Bence şık durdu. Şimdi şöyle göstereyim. Ben yirmi altı dereceye ayarlamıştım. yirmi beşte yanıp sönüyor. Yani diyor ki yirmi altıya ayarlayayım ama akvaryumun şu anki sıcaklığı ise yirmi beş derece. E, ve ben bu sıcaklığı yükseltiyorum. Şu şekilde görünüyor. E, ısıtıcı bence başarılı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu akvaryumun ilerleyen süreçteki e, tüm gelişmelerini video çekip kanala koyacağım. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.